Citroen markasının resmi internet sitesinden almış olduğumuz güncel fiyat listesi kapsamında, binek araç sınıfında yer alan on modeline ait versiyon bazlı güncel fiyatlara hep beraber bakalım. Yeni Ami. Ami, elektrikli, altı kilowatt, otomatik. Ağustos fiyatı, dört yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L. Ami Buggy, elektrikli, altı kilowatt, otomatik. Ağustos fiyatı, beş yüz otuz dokuz bin dokuz yüz T L. Ami Peps, elektrikli, altı kilowatt, otomatik. Temmuz fiyatı, dört yüz elli dört bin T L. Ağustos fiyatı, beş yüz yirmi bin T L. E C üç Plus, elektrikli, seksen üç kilowatt, yüz on üç beygir gücü. Temmuz fiyatı, bir milyon üç yüz bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon üç yüz bin T L. Max, elektrikli, seksen üç kilowatt, yüz on üç beygir gücü. Temmuz fiyatı, bir milyon üç yüz yetmiş altı bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon üç yüz yetmiş altı bin T L. C dört U, bir nokta iki PureTech, yüz otuz beygir gücü, benzin, sekiz ileri otomatik. Temmuz fiyatı, bir milyon altı yüz doksan beş bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon altı yüz doksan beş bin T L. Max, bir nokta iki PureTech, yüz otuz beygir gücü, benzin, sekiz ileri otomatik. Temmuz fiyatı, bir milyon sekiz yüz yirmi bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon sekiz yüz yirmi bin T L. Max, bir nokta iki hibrit, yüz kırk beş beygir gücü, benzin, altı ileri çift kavramalı otomatik. Temmuz fiyatı, bir milyon sekiz yüz otuz beş bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon sekiz yüz otuz yedi bin beş yüz T L. E C dört Max, elektrikli, yüz on beş kilowatt, yüz elli altı beygir gücü. Temmuz fiyatı, bir milyon dokuz yüz seksen beş bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon dokuz yüz seksen beş bin T L. C dört X U, bir nokta iki PureTech, yüz otuz beygir gücü, benzin, sekiz ileri otomatik. Temmuz fiyatı, bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L. Max, bir nokta iki PureTech, yüz otuz beygir gücü, benzin, sekiz ileri otomatik. Temmuz fiyatı, bir milyon sekiz yüz on bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon sekiz yüz otuz bin T L.
E, C dört X Max, elektrikli, yüz on beş kilowatt, yüz elli altı beygir gücü. Temmuz fiyatı, bir milyon dokuz yüz altmış dokuz bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon dokuz yüz altmış dokuz bin T L. C üç Aircross Plus, bir nokta iki hibrit, yüz kırk beş beygir gücü, benzin, altı ileri çift kavramalı otomatik. Temmuz fiyatı, bir milyon altı yüz yirmi beş bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon altı yüz kırk beş bin T L. Max, bir nokta iki hibrit, yüz kırk beş beygir gücü, benzin, altı ileri çift kavramalı otomatik. Temmuz fiyatı, bir milyon yedi yüz beş bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon yedi yüz beş bin T L. E, C üç Aircross Max, elektrikli, seksen üç kilowatt, yüz on üç beygir gücü. Temmuz fiyatı, bir milyon dört yüz doksan dokuz bin T L. Ağustos fiyatı, bir milyon dört yüz doksan dokuz bin T L. C beş Aircross Max, bir nokta beş Blue H D I, yüz otuz beygir gücü, dizel, sekiz ileri otomatik. Temmuz fiyatı, iki milyon yüz doksan dokuz bin T L. Ağustos fiyatı, iki milyon iki yüz on bin T L. Max, bir nokta iki hibrit, yüz kırk beş beygir gücü, benzin, altı ileri çift kavramalı otomatik. Temmuz fiyatı, iki milyon iki yüz altmış dokuz bin T L. Ağustos fiyatı, iki milyon iki yüz otuz dört bin T L. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.